İyi akşamlar dostlar. on sekiz Eylül iki bin yirmi beş seans bittikten sonra beş tane hisseye birden tedbir kararı geldi. Bunlardan yalnız bir tanesi biraz daha ağır. Onu söyleyelim. Yani böyle alıp satarken aman alayım mı satayım mı? Ben bunu acaba e, iptal edebilir miyim arkadaşlar? Veya fiyat yükseltebilir miyim? Eh, bu tür hisseyi arkadaşlar yapamayacaksınız. Bunu hemen haberlere hızlıca geçelim iki tane haberimize. İlk arkadaşlar bakalım ne demişler? Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Bayrak, Hedef G S, Katılım Ev ve Manas paylarında on dokuz Ekim pardon on dokuz Eylül iki bin yirmi beş tarihi işlemlerden on yedi Ekim iki bin yirmi beş tarihi işlemlere kadar açığa satış ve kredi işlemleri konu edilemeyecektir. Arkadaşlar açığa satışı hisse borç alıyorsunuz. Aracı kurumdan bunu satıyorsunuz. Kredi işlemde de aracı kurumdan borç alıyorsunuz. Bakın birisinden hisse alıyorsunuz, birisinden T L borç alıyorsunuz arkadaşlar. Tabii açığa satışa hisse aldığınız için ne yapıyorsunuz? Satabildiğiniz kadar satıyorsunuz. Hisseyi aşağı basmaya çalışıyorsunuz kademe kademe. Ondan sonra en düşük değerden de toplamaya çalışıyorsunuz. Panik yapıp satan küçük yatırımcılarla. E, kredi işlemi tam tersi arkadaşlar. Buradan da yükselebileceğini düşündüğünüz hisselere alıyorsunuz arkadaşlar. Hisse yükseliyorsa amenna, hisse düşüyorsa geçmiş olsun. <laughs> Bir de üzerine faiz ödüyorsunuz. Neyse bu dört hisseyi bu şekilde anlattık ve gelen tedbiri gelelim beşinci hissemize. beşinci hissemiz ne arkadaşlar? Bakalım burada biraz daha ağır. Ee, şimdi hemen okuyalım. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında P S D T C Pergamon Status Ticaret diye hatırlıyorum arkadaşlar. on dokuz Eylül iki bin yirmi beşten on yedi Ekim iki bin yirmi beşe kadar bakın emir paketi tedbirli işlem görecektir. Ne demek emir paketi? Emir, emir paketi piyasa emri ve piyasanın limiti emir girişinin kısıtlanması. Ya böyle canınız istediğiniz gibi arkadaşlar emir veremiyorsunuz. Emir iptalinin emir iptal edemiyorsunuz. Emir miktar azaltımı olan yüz lot satacaktım fazla mı satıyorum? dört yüz şey yüz lottan yirmi lota düşürüm. Eh, düşüremiyorsunuz ama yüz ona çıkarabiliyorsunuz. Emir fiyat kötüleşmesinin yasaklanması. Ya dediniz ki böyle hissenin fiyatı yüz liraydı. Ben bunu arkadaşlar doksan liradan emir verim. Ana yüksek verdim. Belki seksen liradan dediğiniz zaman arkadaşlar seksene düşüremiyorsunuz ama yüz liralık hissenin alım fiyatını doksan vermiştiniz ya doksan bir, doksan iki, doksan beş, yüze kadar, iki yüze kadar çıkarabilirsiniz. Yani kötü emiri kötüleştiremiyorsunuz. Ve emir toplama bilgi yayınının kısıtlanması arkadaşlar. Burada her bilgiyi alamıyorsunuz. Uygulamalarını kapsıyor. Daha önce açığa satış ve kredi işlem yasağı ve brüt takas tedbiri de emir paket tedbirinin uygulandığı süre boyunca devam edecek diyor. Hayırlısı olsun diyelim. Onun için arkadaşlar P S D T C'yi satıpken, satarken ve alırken iki defa düşünmekte fayda var. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.